Geri sürüş asistanı sürücüye örneğin dar bir çıkmaz sokakta geri giderken yardımcı olur. otuz altı kilometre hızdan daha yavaş bir şekilde ileri giderken yolun son elli metresi kaydedilir. Lütfen geri gidilecek yolun otomobilden en az otuz santimetre daha geniş olduğundan emin olun. Park asistanı düğmesine basın veya park asistanı menüsüne geçmek için geri vitese alın. Uygun olduğunda sağ üst köşede yanan geri sürüş asistanını etkinleştirin. Ardından yalnızca kontrol ekranındaki talimatları izleyin. Sistem kaydedilen mesafe boyunca giderken direksiyonu devralır. Gaz pedalına basmak ve çarpışmaları önlemek için fren yapmak ise sürücünün sorumluluğundadır. Çok hızlı sürdüğünüz zaman bir sinyal sesi verilir ve kontrol ekranında hatırlatma yapılır. Kaydedilen yolun sonunda sesli bir sinyal verilir. Direksiyondaki yeşil ışık önce yanıp söner, sonra kırmızıya döner ve otomobilin kontrolünü devralmanızı hatırlatan bir mesaj görüntülenir. Geri sürüş asistanı aktifken vites değiştirirseniz veya direksiyonu devralırsanız işlev devreden çıkar.